Sarp var ya, alırsan efsane bir şey olacak.
Katil nerede abi?
Abi. Bak dedektifin şeyi. Arkanda! Arkanda!
Buu! Hepinize merhaba, Oyun Portal'dan Selim abi birlikte murder yani katil kim oynayacağız abi, hoş geldin.
Oj bulduk be ya.
Abi geçen bölümü hatırlatarak girmek istemiyorum videoya.
Sarp. Aynen bence de.
Bu arada siz de siz de katil gibi hoş geldiniz sevgili taklitçiler ve kundumcular.
Innocent.
Çok seviyorsunuz biliyorum. Çoğu videonun altına katil kim? Doğru yazanlar çok oluyor. <laughs>
Kesinlikle abi.
Şimdi biz de çok seviyoruz. Bakalım. Oo!
Dedektif öldürüldü Sarp.
Dedektif neredesin dedektif? Dedektif.
Dedektif.
Dedektif Gadget.
Dırı
<laughs> Abi bu arada bir şey diyeceğim. Yalnız bak bu katil ara sokaklarda, söyleyeyim sana.
Vallahi.
Ben şu heriften tırstım, kaçıyorum.
Dırı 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 dırı.
<laughs>
Dırı.
Oh!
Dırı.
Oh! Abi abi sakin. Bir dakika.
Lan kim kim öldü beni?
Sana güvenemiyorum ama innocent misin ya?
Ben innocent'im Sarp.
Abi o zaman ne yapsak?
Gel gel şöyle şuralarda takılalım gel.
Arka planda mı diyorsun?
Ama yok, arka plan bizim işimiz değil biliyorsun Sarp. Biz daima ön planda oluruz da.
Aynen.
Şu altı, <laughs> altınları toplayalım gel.
<laughs> Altı altınım var. Altı altı.
Dört tane de bende var.
O! Bak abuk abuk subuk sesler çıkıyor abi, bak yapma.
Biri daha gitti Sarp.
Sakın bak bizden biri bak kunduma gelmesin ha, aman diyeyim. Dur, yedi oldu abi altınım. Oh!
Oha.
Oh abi nerede nerede gördün mü?
Oh. Nerede yok görmedim ben.
Ben de görmedim abi ya, ama sesi çok yakındı ya. Kaçıyorum.
Sarp kırmızı siyah beyaz olabilir.
Kaçıyorum. Ciddi misin? dokuz altınım var.
Aynen.
dokuz altınım var. Direkt vurayım mı kırmızı siyah beyazı? Abi gel gel buraya gel abi, burası güvende. Dur, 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 dur.
Ayıcık mı acaba? Yok ayıcık değil.
Aha on oldum abi. Bulursan söyle vurayım.
Aa süper. Tamam abi direkt söyleyeceğim. Direkt sendeyim Sarp. Ben de bakıyorum.
Oo!
Sarp kimdi? Başkasını öldürdün değil mi Sarp?
Abi. Abi böyle bir Uber mutluluk adam adam çok.
Aa gördüm beyazlı. Allah cezanı vermesin ya.
Abi ne oldu biliyor musun? Adam bak karşıma geldi, okumu görür görmez kaçtı, dedim herhalde o.
Allah yok lan.
İnsan insan innocent olup okludan kaçar mı ya?
Allah cezanı vermesin. Beyaz, siyah beyazlı eleman ya.
Ben siyah kırmızı böyle abuk subuk bir tip bir herif vardı. Tam da katil skin'i. Ona vurdum ve kunduma geldim. Evet abi. Ka- katil katil kim noob'ları olarak karşınızda.
Neyse abi, hadi bakalım.
<laughs> Yok abi ama hani bir tahmin yapıyorsun.
Hadi bakalım.
Bazen çıkmıyor abi.
Bazen çıkmıyor Sarp.
Aynen öyle. Bazen innocentleri de öldürebiliyorsun yanlışlıkla.
Hadi be Sarp. Hadi be Sarp.
Hadi be.
Dedektif ver be. Dedektif ver be.
Hadi ben ben de dedektif ya.
Innocent.
Ya innocent veriyorsun, biz noob noob daha altın toplayana kadar tüm innocentler ölüyor kardeşim ya.
Kardeşim.
Neyse abi bir dakika.
Biraz bu.
Ben birazcık daha hunharca oynayacağım. Eğer katili görürsem de sana söylerim.
Minecraft bize bakmıyor.
Bize cidden bahmiye.
<laughs>
Katil kim sorusunun cevabını vermemiz lazım abi.
Oha, biri gitti.
Biri gitti mi?
Bu arada üç altın topladım Sarp.
Süpersin abi. Bunlar burada saklanıyor terbiyesizler.
A.
Abi arkandayım.
A. Ya herkesten tırsıyorum Sarp.
Geldim abi. Benden tırsmana gerek yok abi.
Hop bir dakika. Lan oğlum altınımı versene.
<laughs> Altınımı versene ya. Altınımı ver ya. Takla King'in altınlarını çaldım.
O.
<laughs> Abi o, o, o...
O. Sarp peşinden geliyor katil.
Lan lan hayır hayır. Abi korkutma ya. Hop baykuş.
Aa bu.
Oh gördüm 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 yeşilli.
Bu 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 bu.
Yeşilli gördüm.
Yeşilli yeşilli.
Gel, gördüm, onu bitireceğim, onu bitireceğim. Bırak lan peşimi.
Sarp.
Bırak peşimi. Bırak peşimi. dört altın. beş altın. altı altın. Abi alacağım onu.
Sarp arkana altın düştü.
Dur dur alacağım abi. Biraz uzaklaşayım o heriften. Senin için öldüreceğim abi onu. Yeşilliydi değil mi?
Aynen abi.
Abi karşıma çıkacak mı ya?
Ben bakayım, senin önünden gideyim.
Benim önümden gitsene cidden.
Önüm bomboş abi, devam.
Ciddi misin? Tamam. üç altına ihtiyacım var abi. O değil mi?
Sarp bak burada altın var.
O o o abi o abi o abi o herif. Kaçıyorum. Kaçıyorum. beş innocent kaldık ya. Dur bakayım, dur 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 dur. Herifi gördüm abi demin. Bir kişiyi daha öldürdü gözlerimin önünde. Şurada bir altın var. sekiz oldu.
Hadi be Sarp.
Abi iki kaldı.
Gel gel, içeride var bak.
dokuz. Aha aha. Abi senin için alacağım.
Oh. Tamam Sarp, ben sana yerini söyleyeyim mi?
Söyle abi. Of. Dur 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 dur.
İki kişi kaldınız. Katil ve sen. Sarp var ya, alırsan efsane bir şey olacak.
Katil nerede abi?
Abi. Bak dedektifin şeyi. Arkanda! Arkanda!
Buu!
Oo, işte bu be. İşte bu.
Sarp Atilla yüz seksen derece dönüp suratına vurdu katilin. on iki like bekliyorum kundumcular hepinizden ama Selim abi anında bana yerini bildirdi. Takla King'e de buradan teşekkürler.
Rica ederim kardeşim. Ne demek ya?
Abi çok, çok iyiydi ama tam arkanda dedin, anında döndüm vurdum.
Aynen.
Süperdi abi, süperdi.
Ve birebir sen kalmıştın biliyor musun sadece?
Evet evet. Abi yalnız bir şey diyeceğim. Herif ee, demek ki iyi şey yapmış ha. İyi oynamış yani.
Aynen. İyi oynadı da taklaya geldi.
E, yalnız benim arkamdan nasıl geldi o? Ben hiç görmedim içeride birine. Demek ki shift yapmış, terbiyesiz ya.
Shift yapmışlar. Yok oğlum, isim gözükmüyor ki bunda zaten.
Ha doğru.
<laughs>
Hayır ama skinini gördüm. Belki bir yerin arkasına geçti hani shift yapmış dediğim. O.
Yok ya, direkt koştuydu. Kim lan?
Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Şu an deli gibi altın arıyorum.
Üç tane altınım var Sarp.
Süper abi. Benim sıfır abi. Oo, burada yalnız party var. Party.
E pordi e
Ben aşağı iniyorum ya. Yukarıda çok kişi var ve güvenemiyorum da.
poh da çıkabilir.
Bu heriften de korkuyorum. Neyse tamam, korkmuyorum.
Sarp bana bak.
Hop. Sak abi git.
<laughs>
Değilsin değil mi? Yukarı çıkıyorum abi, korkuyorum bak. Lan nasıl gülüyor ya? Yok ya, katil burada. Katil burada. Şey, normal Steve karakteri.
Aa, gördüm.
Steve aynen o abi, o üstüne atlayan öldü.
Oo, yo,
Tamam süper. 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 Tebrikler, tebrikler. Daha hiç kaybettik mi? Kaybettik. İkimiz de <laughs> ben bizim Innocent'ı vurdum. Sen de katil oldun değil mi? Doğru.
Taklaya geldi.
O ilk elde ama abi. İlk elde öyle şeyler olur. Hadi bakalım. Dedektif verir misin artık oyun?
Aynen ya. Kaç eldir oynuyoruz ya. Yeter ama.
Katili öldürmek istiyorum. Hem de böyle zevkle. Ama şey, tahminle öldürmek istiyorum ya.
Innocent.
<laughs> Abi her Innocent çıkışında Inno... Kundumcular bir şey, siz de oynuyorsunuz bu oyunu. Innocent'i seviyorum da aslında Innocent oyunun en atraksiyonlu karakteri. Hani biz daha böyle bir murder olasımız geliyor veya dedektif hani. Ama
Taklacılık ve kundumculuk olayımızdan dolayı yani o da.
evet ama ama Innocent oyunun en e, şey karakteri, aktif karakteri yani habire altın toplamaya çalışıyor. Katil kim? Onu anlamaya çalışıyor falan ve bir tane oku oluyor. Daha zor bir karakter hani. O yüzden belki siz seviyorsunuzdur.
Aynen.
Bir yorumlarda yazın bakayım. Seviyor musunuz ya?
Oha, you win diyor.
Oha! Sevgili Murderer'ı buradan alkışlıyoruz abi.
Nasıl bir noob'sa artık.
<laughs> Nerenin noob'uysa.
<laughs> Aynen.
Direkt ilkten öldü ya. İşte böyle noob'lar da katil oluyor sonra işte. Oo, dedektif chance yüzde on beş.
Benim de.
Hadi dedektif ya, lütfen ya. Lan oyunu bin kere oynadık, dedektif ver.
Hadi be. Innos.
<laughs> Abi bir dakika, bu seriyi böyle bir on on beş bölüm çektikten sonra her innocent çıkışında o senin innocent Tunç da ayar oluyor değil mi sana abi?
<laughs> Aynen abi.
Gerçi bana da oluyor da.
<laughs>
Innocent böyle A ağır ağır söylüyoruz ya.
Ona, ona caps yaparız ya. Montaj.
<laughs>
Innos, innos.
Aynen on kere. In, in, in.
Sarp hiç altın bulamadım. Ne diyorsun bu duruma?
Bir tane buldum abi. Arkandayım abi. Gel buraya abi, gel. Ah be, keşke murder olsam be.
Ulan var ya. <laughs> Harbi çok deli troll yemez miydim Sarp ya?
Abi çok güzel troll yaptın da işte, neyse. Taklaya taklaya gelin çocuklar el ele ko- Niye benden ayrıldın abi?
Abi ben altın toplayacağım. Katili indireceğim Sarp.
Sürüden ayrılanı kim kapar abi?
Takla kapar.
<laughs> Ulan ya. İki goldu transporta harcamak kadar.
Git lan. Git lan.
Birinden şüpheleniyor musun abi?
Ben peşimden gezip duruyor ya.
Çok ayar değil mi?
Bir de katil bu çıkıyormuş.
<laughs> Olur vallahi. Ben ben olsam katil yerinde ilk katil olmama roleplay yaparım. Ondan sonra katil olurum.
Flash T V oyunculuğu.
Aa.
Dur bakayım bir dur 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 dur.
O. O. Millet parkur yapıyor burada abuk subuk.
Abi üç tane altınım var ya. Oğlum niye altın çıkmıyor burada hiç?
Abi cidden hiç altın altın daha çok meydanda çıkıyor. Gel abi meydane.
İkisi de birbirinden merdane.
<laughs> Bunu diyeceğini biliyordum. Meydane. Hop, o benim. O altın benim. Tamam. Abi kıllanıyor musun o? Bak şu taş heriften, taş herif çok kıl değil mi? Şuna bak. Orada görünmez olmuş. Terbiyesize bak bak. O!
<laughs>
Ne oldu abi?
Sarp, Sarp dedektifi trolledi, katil gibi davrandım, beni öldürdü.
Ne oldu? Evet ses. Ciddi misin? Dedektif mi öldü yani?
Aynen.
Aa.
<laughs>
<laughs> Abi katil gibi davrandım ne demek ya?
Trolledim.
Evet de adamın gene de seni vurmuyor olması lazım.
Aynen. O da öldü, ben de.
Ee, o dedektifimiz noob'muş abi ya. Abi bana katili bul.
<laughs>
O on tane şeyim oldu.
Tamam.
Hadi abi. Yapalım bu işi seninle. Gene öldüreceğim.
Kaç kişi kaldı? Yedi kişi kaldı. Katil şu Sarp.
Kim?
Kim abi kim?
Şeye kaçtı. Gel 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 gel.
Ha gördüm, turunculu, turunculu.
Gördüm. Aynen.
Bana bırak lan, bana bırak, bana bırak, o benim, o benim, o benim, o benim. Çekil, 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 ben öldüreceğim. Boom! Sarp Atilla, headshot, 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 headshot.
Headshot yaptın ha harbiden. Tam gözünden.
Bu bölüm tamam, belki murder gelmiyor ama innocent halimizle maçları kazanıyoruz. İşte bu abi, olay bu.
Murder Slayer.
Ya o Detective Chance yüzde on altıdan yüzde on ikiye düştü ya.
Sarp yeni lakabın Murder Slayer.
Of be, Murder Slayer. Güzel lakap değil mi abi?
Aynen. Aynen arkadaşlar. Herkes yoruma Murder Slayer yazsın.
Evet, Murder.
Ama öyle.
Nasıl yani?
Murder.
Ha, Murder Slayer değil mi?
Aynen öyle yani. Murder değil, murder.
Yani öyle mi abi?
Evet abi. Nine...
<laughs> Murder Slayer.
Aynen. Murder Slayer öyle arkadaşlar. Okunduğu gibi.
Murder.
Bana da Innocent Selim.
<laughs> Abi dünyanın en komik lakabı Innocent Selim.
<laughs> Inno Selim.
Aa, Inno Selim. Innover. Innover neydi ya? Ha, Town of Salem'den geliyor.
Bu ne ya?
Öyle bir oyun vardı abi işte. Ka- şey kasabanın katili ortaya geliyor. Tam asılacak işte, kasaba e, sakinleri guilty yani suçlu veya innocent suçsuz oyu veriyor. Ona göre asılıp ölüyor falan. Öyle bir oyun işte. Ya bu oyunun şey hali.
Aa!
Oh!
Sarp, sarı, sarı, sarı donlu, sapsarı, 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 sapsarı kıyafeti var, donlu.
Kim? Donlu. Abi güzel anlatıyorsun şu an.
Aynen. Donlu, don, donlu, donlu katil.
<laughs> Donlu katil.
Aynen.
Donlu katil tamam. Sarı donlu katil. Sarı donlu.
Aynen. Hatta bu bölümün ismi Sarı Donlu Katil olsun. Çok komik bu.
<laughs> Aynen. Sarı donlu katil yapacağım abi, tamam.
Bak bak Sarp.
Sarı donlu katili alacağım abi, hiç merak etme.
Tamam.
yedi şu an. Biliyorsun ki bu el iyi oynamaya başladı.
Yamuk surat ya. Bir görsen zaten tipinden hemen.
Hop sar.
Aa işte bak karşında. Gördün mü?
Bu mu?
Evet o o.
E, beyaz donlu abi o. Kaçın, kaçın, kaçın.
Tamam. Yani yok sarı da o. Yani kendisi sarı. Bak orada milleti kesecek.
Ya.
Oha. Öküz gibi.
Ya ama ben alacaktım.
Öküz gibi öldü. Çok fena taklaya geldi.
Öküz gibi noob muydu abi peki?
Hayvanat gibi noob de.
Ya abi ben böyle bir kundum yaşamadım bak.
İnno Selim ya.
Son elimizi oynuyoruz kundumcular. Son el. Bakalım ne olacak? Ha, farklı bir map geldi sonunda ya.
Aynen ya.
Deminki map çok geldi bu el. Heh, bir de bu map'i de oynayalım.
İnno Selim.
<laughs> Abi Innocent Murder Slayer. Abi katil kim ama çok eğlenceli ya.
Aynen.
Oo, risklerin adamı yeri ha burası. Hop.
Oha.
Ne oldu lan? Daha dakika bir. Kundum bir oldu. Altın topla abi. Şimdi çok tenhaya gitme de abi.
Ben tuzağın oradayım Sarp.
Tuzağın orada mısın?
Hmm.
Dur geliyorum. Geliyor. Oo!
Sarp nasıl öldün?
Katilin dibine geldim. Katilin ayağına geldim abi. Beyaz böyle askılı kıyafeti var. Kafası böyle kahverengi kırmızımsı, etekli yani. Aynen etek mi? Yani ne bu anlaşılmıyor ki.
Bayan karakter mi?
Aynen bayan karakter şey, askılı bir kıyafeti var. Kafasında da kurdelesi var.
Bu mu?
Evet evet <laughs> abi ya abi ya. Bizdeki şans işte, katilin kucağına kendimiz geldik ya.
Ya Allah cezanı vermesin ya.
Çok şanssızlık değil mi abi?
Aynen.
Evet, sonunda kunduma geldik maalesef. Ee, çok keyifli cidden, katil gibi çok seviyoruz. Siz de çok seviyorsunuz. Hem yorumlarınız hem like'larınızla zaten bunu anlıyoruz. Olabildiğince Selim abiyle çekiyoruz zaten. iki üç günde bir geliyor. Geliyor. <laughs> Gel, geliyor.
Gel. <laughs>
Ee, buradan Innocent, daha doğrusu Inno Selim ve Murder Slayer Sarp olarak bu videoyu noktalıyoruz. Selim abinin kanalında ne çekmiştik abi?
Abi çok deli bir G T A oynadık.
Evet, çok güzel bir G T A oynamıştık. Onu da izlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.